Hazreti Musa Turesi'na da Rabbimize sormuş. Ya Rab dünyadaki en çok nefret ettiğin, en çok gazaplandığın, öfkelendiğin bulun kimdir? Bana onu gösterir misin der? Allahu Teala peki der ey Musa. Git sahile git orada yanında çocuğuyla beraber olan bir kişi göreceksin sabahleyin. O dünyadaki en günahkar en çok buğz ettiğim kulumdur der. Hz. Musa gider bakar çocuğuyla beraber birisini görür. Ertesi gün der ki ya Rabbi dünyada en çok memnun olduğun, en çok razı olduğun, en çok beğendiğin kulun kimdir? Bana gösterir misin der. Allahu Teala aynı sahile git ya Musa yine çocuğuyla beraber birini göreceksin. O kişi dünyada en çok sevdiğim kişidir. Hazreti Hz. Musa gider aynı kişiyi görür çocuğuyla beraber. Der ya Rabbi hikmeti nedir? Dün en çok buğz ettiğin kişiydi bugün en çok memnun olduğun kişi. Ya Musa der o çok günahkar bir kul. Çok büyük günahlar olan bir kul. Çocuğunun elinden tutmuş beraber balık tutmaya gelmişler sahile her gün de geliyorlar çocuğu ona sordu babacığım dedi yerden kum avuçladı böyle şu kum tanelerinden daha fazla olan bir şey var mı dünyada dedi babası şöyle baktı dedi ki evladım var ne var baba oradan sudan bir avuç aldı bu su taneleri bu okyanuslar kum tanelerinden daha fazladır bu sefer çocuk tekrar sordu babacığım dedi okyanustaki sulardan daha fazla olan bir şey var mı oldu şöyle içinde bir dert var. Evet günah işlemiş ama dertli. Döndü dedi ki evladım var. Ne var baba? Babanın günahları var oğlum. Babanın günahları bu okyanuslardan daha büyük. Yaşanmış yaşanmamış değil hocam. Bu dert yüreğimizde olsun istiyor. Din bunu anlatıyor bize. Allah'a hüsnü bunu öğretiyor bize. Bir mümin evet yeryüzündeki sulardan daha fazla günahım var diyebilir. Vardır da günah işlemek kulun fıtratında var. Çocuk böyle babasını derin düşüncelere dalmış gördü dedi. Peki babacığım dedi senin günahlarından daha büyük olan bir şey var mı? Bu sefer yine gözünden damla damla dökülen yaşlarla dedik. Var evladım var. Allah'ın rahmeti var. Allah'ın bağışlaması var. Allah'ın bağışlaması var. Rabbim o onu yüreğimizde taşımayı bize nasip eylesin inşallah. Ümit kesmekten bizleri korusun. Ne diyordu Yakup Aleyhisselam çocuklarına? Yavrum Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah'ın rahmetinden ancak kafirler ümit keser. Mümin Allah'ın rahmetinden ümit kesmez. Mümin Allah'a hüsnü zan besler. Sahih-i Müslim'de anlatılan bir hadise. Efendimiz anlatıyor. Kıyamet gününde Rabbimiz cehennemden bir kulunu çıkarttırır. Huzuruna alır. Kulum cehenneme atıldın. Bir şikayetin var mı? Bir haksızlık gibi bir iddian var mı? Kul der ki yok ya <laughs> ben ettim ben buldum. Sahih Müslüm der. Ben ettim ben buldum. Yaptıklarımın cezasını görüyorum orada. Peki der zebani meleklerine alın götürün. Melekler onu derdest ederler. Alırlar böyle yüzüstü tekrar götürüyorlarken dönüp dönüp arkasına bakar. Haşa Rabbimiz mekandan münezzehtir. Biz anlayalım diye somutlaştırıyor. Şekilden münezzehtir. Kul dönüp dönüp bakar dönüp dönüp bakar. Rabbimiz der durun bakalım durun. Kulum neden dönüp dönüp bakıyorsun? Ya Rabbi der ben ettim biliyorum. Yaptıklarım cezasını çekiyorum ama ben senin hakkında böyle zanda değil. Ben yaptım ama senin affedeceğin zanlı bende çok fazla Hele hele beni cehennemden bir kere çıkarttın bir daha beni girdirmezsin diye zan besliyordum ben sana. Ümit besliyordum ya Rabbiler. Rabbimiz der ki peki o zaman madem benden bu kadar ümit var bana bu kadar hüsnü zan besliyor götürün onu cennete. Hazreti Peygamber anlatıyor hocam. Hocam çocuklarımıza bunu öğretelim, ne olursunuz öğretelim. Dışarısı günah bakalığı, bu günahlar içerisinde temiz kalmaları mümkün değil. Evladım olur, kul, beşer yanlış yaparsa bil. Allah'tan başka kapı yok, Allah'tan başka affeden yok. Sakın ümidini kesme oğlum. Yüz kere, bin kere yanlış yapsan, yine dön Allah'ın kapısına yöne. Yine dön Allah'a yönel yine dön Rabbim de Rabbim senden başka gidecek bir yerim yok de.